Babaannesinin evinde büyü bulan takipçimin anısı.
Takipçimin gerçek ismini vermediğim için ona Zehra diyeceğim. Zehra üç dört yıl önce ailesiyle birlikte babaannesinin yaşadığı köye, yani aslında memleketlerine gitmiş. Başlarda her şey çok normalmiş ama evin içinde sanki böyle bir gariplik varmış. Bir de böyle evin içinde sanki böyle bir ölü kokusu varmış. Babaannesi ara sıra bir yerlere bakıp bakıp kitleniyormuş. Zehra'nın annesi falan soruyormuş tabii, anne ne oldu, iyi misin, hani herhangi bir şeyin var mı falan diye, ama babaannesi asla cevap vermiyormuş. Neyse gece olmuş ve bir şey olmaz ya deyip yatmaya karar vermişler. Zehra'nın yattığı yer yatağı pencerenin hemen yanındaymış. Gece saat iki üç gibi uyanmış ve pencereden dışarıya bakmak için kafasını çevirmiş. Ama gördüğü şeyle birlikte çığlığı basması bir almış. Babaannesi tarlanın tam ortasına oturmuş ve kendi kendine konuşuyormuş. Böyle bir şeyle sanki kavga eder gibi. Zehra gördüğü şeyin şoku karşısında gözlerini kapatmış ve annesi gelene kadar da gözlerini açmamış. Ve odaya babaannesi girmiş. Öyle de bir sorun varmış. Babaannesinin ayağından bir sakatlık durumu varmış. Yani oradan oraya iki dakikada iki saniyede gelebilmesi imkansızmış. Ve babaannesine durumu anlattıktan sonra babaannesi demiş ki kızım ben uyuyordum, sen iyi misin? Neyse o gece uyumuşlar ama sabah kalktıklarında herkes Zehra'ya garip garip bakıyormuş. Abisi hemen öne atılmış Zehra'ya durumu açıklamak için ama annesi demiş ki söyleme sakın, korkar.